Eminevim mağdurları, Sayın yetkili makamlar, yetkili Anayasa Mahkemesi, yetkili Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Sayın Cumhurbaşkanım, bu Eminevim'le ilgili biri dur desin. Binlerce kişi benim gibi mağdur var. Ben bedensel işitme engelliyim. Cihaz olmazsa duyamıyorum. Şu an cihazla duyuyorum. 28 aydır Eminevim'in sistemindeyim. Ayrıldım. 6-7 ay oldu. Paramın yarısını verdiler. Yarısına da dosya masrafı artı 5000 TL kesik atmışlar. Artı bir de telefon açıyorlar. Gel diyor, 350 liran içeride kalmış. Sebep neymiş? Arka sayfada kalmış. Ya ben 7 ay önce çıkışımı vermişim, her şey yapmışım, para yatırılmış. Hala da arıyorlar, şu kadar para içeride kalmış. Bir de 5000 TL kesik atıyorlar. O kesik neymiş? Müşterileri hesabıma yanlışlıkla para yatırmışlar. Oradan da kesik atıyorlar. Onlara gerçek olup olmadığını ne malum. Ben savcılığa, Mersin Cumhuriyet Savcılığına dilekçe yazdım. 52.000 TL yazdım. 52.000 TL içeride paramı olduğunu tahmin ettim. Savcılık araştırma yapmış, 52.500 TL çıkarmış. Bunlar hesap çıkarıyorlar 48.200 TL. 48.200 TL. Kalan para nerede? 52.500 TL olup olmadığını da bilmiyorum. Gerçek mi değil midir? Daha fazla mıdır? Detaylar nedir? Sayın yetkili savcılar, yani ifadeye çağırmadan takipsizlik kararı vermiş. Yani neye göre takipsizlik kararı vermiş? Yani şikayeti dava ile ilgili ifadeye çağırmadan, detayları dinlemeden neye göre takipsizlik kararı verdi? Yani hakim ve savcılar kurulusu, yani bunda bir oyun var, oyun. Yani bunlar onlarla birlikte mi çalışıyor acaba? Eminevim'le birlikte mi çalışıyorlar? Ha, daha detaylı konuşalım, daha detaylı söyleyelim. Yani neye göre takipsizlik kararı verdi? Yani söyleyecek laf bulamıyorum ha. Sayın Cumhurbaşkanım, sayın yetkili makamlar. Allah rızası için ya bu olaya bir inceleme yapsınlar ya. Bu olaya biri dur desin, dur desin, dur. Eminevim mağdurlarıyız ya. Benim gibi binlerce kişi mağdur var. Artı binlerce reklam yaptığı reklamın arkasında ne oyunlar dönüyor. Hepsi sahtekar, üçkağıtçı, yalancı ve mafya çeteleri. Bu Eminevim, bir evim, iki evim. Hepsi üçkağıtçı. Nerede bir tane gariban varsa oraya bulaşmış. Nerede bir tane mağdur varsa şuraya bulaşmış. Sayın yetkili makamlar, Sayın Cumhurbaşkanım, biri bir müfettişlik görevlendirsin bu olayla ilgili ya. Yani neye göre takipsizlik kararı verdi? Dosyayı reddetti. 6 aydır, 7 aydır paramda olan benim, mağdur olan benim. 28 aydır sistemdeydim. 7 ay önce ayrılmışım.
Yani çare arıyorum ha. Yani Eminevim'e ihtiyacı varsa ben vereyim ya. Verdiği parayı 3-5 kuruş iade verdikleri parayı tekrar geri iade edeyim. Böyle sahtekar, uçkaçı, dolandırıcı, kete, mete ne dersen. Ne diyeyim ben daha ne diyeyim. Sayın yetkili makamlar. Sayın Medya Haber. Bu videoyu medya haberlere gönderiyorum da yayınlanmıyorlar. 2 seferde 3 seferde yapayım. Bu medya habere bir yayın yapın ya. Sayın Cumhurbaşkanım, sayın yetkili makamlar, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanlığı, Adalet Bakanlığı'na bağlı bu sayın savcılar, hakimler, kuruluşlar olayla ilgili bir inceleme yapsın ya. Şikayet bölümü, yazılı kurulum bir inceleme yapsın bununla ilgili bir inceleme. Defalarca Ticaret Bakanlığı yazılı kuruma bir Eminevim şikayete bulundum. Hepsi boş ya. Şimdi ben nereye başvurayım? Hakkımı hukuk yollardan ararken takipsizlik kararı aldım. Ne ifadeye çağırmış ne bir şey. Bir kez daha sesimi duyurmak istiyorum. Sayın yetkili makamlar, Sayın Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanı, yani biri dur desin. Şu mağdurlar artık yeter yeter. Binlerce reklam yaptı sahtekar uçkaçı Eminevim. Ama bu videoyu inşallah medya haberlerde çıkar da bir görsünler ya. Bir işitme engeli olarak. Bir işitme cihazına da ihtiyacım var. O da yaklaşık 30.000 TL alamıyorum. Bir hayırsever sigortamı yatırıyor da malunen emekli olurum. 2-3 ay kalmış. Onu bekliyorum. Yani bir mağdur bir vatandaşım. Çaresiz kalmışım. Kızım üniversite okuyor, yurtta kalıyor. Neymiş yurt çıkmış? Babam engelli raporu var diye yurt çıkmış. 2 senedir yurda gidiyor, Bartın'da kalıyor. Yani dünya kadar masraf var evde ama ne yapayım? Sayın yetkili makamlar, rica ediyorum. Şu paramı Eminevim versin ya. 250 bin TL enflasyona göre zararım var. Belki daha fazladır. 15.500 TL peşinat verdim. 45 gram altın bozdum. Tarih 2020. 28 ay oldu. Yani nereden başlayayım? Ne anlatayım? Ne diyeyim? Dünya kadar dosya var. Nereden anlatayım? Yani bir savcı, hakim bir takipsizlik kararı veriyorsa ben daha nereden anlatayım? Daha ne diyeyim? Bir kez daha sesimi duyuruyorum. Rica ediyorum. Yetkili makamlar. Bu medya haber şunu bir paylaşın ya. Allah rızası için paylaşın ya. Sayın Cumhurbaşkanı bir görsün ya.
Yani eğer bir tane mağdur Eminevim varsa binlerce kişi var. Şikayet bölümüne gidiyorum, binlerce şikayet var. Medya interneti açıyorum, binlerce şikayet var. Hepsi benim gibi mağdur. Bir kez daha sesimi duyurmak istiyorum. Rica ediyorum. Sayın makamlar, Sayın Cumhurbaşkanım, yalvarıyorum. Şu olayı bir inceleme yapsınlar. Olayla ilgili bir inceleme yapsınlar. Hala para içeride var, gelin diyor. İmza atın diyor. 350 lira para içeride kalmış. Niye? Niye kaldın oğul? Ya param niye içeride kalsın ha? Çıkışımı vermişsin, parayı yatırmışsın. Evet, arka sayfada 350 lira kalmış. Telefon ses kayıtları da var. O zaman diyor ki şu kadar müşteri hesaba yanlışlıkla hesabıma para yatırmışlar, orada da kesik atıyorlar. Kim de diyor öyle bir şey yoktur diyor. Yani ben nereden anlatayım, ne söyleyeyim ha? Yani ben diyorum ki bu bankayla ilgili bir inceleme yapsın. O dankodları ne kadar para yatırdım belli olur. Yani eğer ben yalan söylüyorum, onlar söylüyorsa detaylar ortaya çıkar. Rica ediyorum. Bir kez daha sesimi duyurmak istiyorum. Yetkili makamlar, yetkili bakanlar. İlk önce Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı biri müfettişlik bir görevlendirsin. Hakimler, savcılarla ilgili yani ifadeye çağırmadan neye göre takipsizlik kararı verdin? Bir kez daha sesimi duyurmak istiyorum. Yetkili makamlar. Şunu bir şu olay biri dur desin, dur dur, yeter artık, yeter ya. Artık dilim gidip gelmiyor ya. Şu videoyu bir haber yapın. Şu haber yapın da herkes görsün. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Eğer Eminevime paraya ihtiyaç varsa 3-5 kuruş da ben vereyim daha. Daha ne diyeyim? Ama yukarıda Allah var. Allah sahiptir. Kimse kalmaz. Kimse kalmaz. Ama hukuk, adalet yerini bulsun. Hukuk, adalet yerini bulsun diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Saygılarımı sunuyorum.